Ünlü & Co. Araştırma Direktörü Murat Akyol bizlerle beraber. Murat Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. En sıcak gelişmeyle başlamak istiyorum. Altın ve gümüş bol bol konuşuyoruz.
Tabii.
CM Grubun altın ve gümüşte teminat artırımı fiyatlar için ne anlama geliyor? Bunu sormak istiyorum ve yeni bir satış dalgası gelir mi bu hikayeden sonra?
Yani sadece bu karardan dolayı değil ama volatilitenin artmasından dolayı bu tip adımların regülasyon yapan kurumlar tarafından atılması zaten son derece beklenen bir durumdu. Dolayısıyla bu haberin tek başına ben çok etkili olduğunu sanmıyorum ama piyasanın dengeye oturması adına alınan kararın önemli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
O zaman şunu sorayım. Uzun vadeli yatırımcılar için bu karar bir risk mi yoksa bir fırsat mı?
Yani altın açısından özellikle bakarsak altında spekülatif pozisyonların önemli ölçüde <clears throat> çözüldüğünü görmüştük. Dolayısıyla bu çözülmenin ardından artık uzun vadeli görünüme biraz daha fazla odaklanılması gerekir ki uzun vadeli görünüme baktığımızda da biz orada çok anlamlı bir bozulma olduğunu en azından bugünkü şartlar itibariyle baktığımızda düşünmüyoruz. O yüzden ben altında yukarı yönlü hareket alanının korunduğunu düşünüyorum.
Gümüş tarafındaki beklentiniz nedir uzun vadede?
Yani gümüşte volatilite çok daha yüksek seyrediyor. Bu yüksek volatilite nedeniyle özellikle kısa vadede al-sat yapmak bence oldukça riskli. Çünkü fiyatlar henüz bir dengeye oturabilmiş değil. Volatilitenin yüksek etkisini her gün çok rahatlıkla görebiliyoruz. Burada bence fiyatların dengeye oturduğunu en azından kısa vadede ilk etapta görmek lazım. Ama uzun vadeli baktığımızda tabii ki altın gibi aslında gümüşte de yukarı yönlü hareket alanının korunduğunu söylemek mümkün. Ama altın mı gümüş mü derseniz ben altının dinamiklerinin, altının sahip olduğu dinamiklerin gümüşe kıyasla çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden benim tercihim altın gümüş arasında altın olurdu ki aralarındaki rasyo da aslında uzun vadeli görünüm açısından buna işaret ediyor.
Peki şöyle bir soru sorsam, şu anki seviyeler hem altın hem gümüş için konuşuyorum. Yatırımcı için bir alım fırsatı mıdır yoksa siz kısa vadede bir miktar daha gevşeme öngörüyor musunuz?
Yani gevşeme olabilir. Bunun tek dayanağı aslında volatilitenin yüksek seyretmesi. Her iki tarafa da hareketler görebiliyoruz. Eğer bir alım fırsatı olduğunu görebilmemiz için, eğer alım fırsatı diyebileceksek bu hareketlere, ben öncelikle altında 5000 dolar seviyesinin aşıldığını, bu noktanın üzerinde arka arkaya kapanışlar yapıldığını görmek isterim. Eğer 5000 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar yapılamazsa bu kısa vadeli görünümün çok anlamlı şekilde değişmediğini gösterecektir. Dolayısıyla 5000 doların altında aslında biraz daha izlemede kalmakta fayda var. Ama tabii bu kısa vadeli pozisyonları için geçerli olan bir şey. Uzun vadeden bahsediyorsak bence uzun vadede altını yukarı yönlü taşıyacak unsurlar hala geçerli. Özellikle merkez bankalarının alımları, FED'den faiz indirimi beklentileri ve jeopolitik risklerin Uzun süredir devam etmesi ve hala çözülememiş olması altın tarafında yukarı yönlü hareket alanı daha geniş tutuyor. Ama gümüş tarafına baktığımızda gümüşte aşağı yönlü hareket etme eğiliminin sona erdiğini söylemek için bence henüz erken bir noktadayız. Dolayısıyla evet, gümüşte burası alım fırsatı diyebileceğimiz bir noktada olduğumuzu düşünmüyorum. Özellikle standart sapmalara baktığımızda standart sapmaların gümüş tarafında çok açık olması, bantlar arasındaki makasın çok açık olması bize gümüşte fiyatların henüz dengeye oturmadığını düşündürüyor. Bu nedenle altın gümüş tarafında altın biraz daha güvenli duruyor.
O zaman Amerika Birleşik Devletleri ile devam etmek isterim. ABD iş gücü piyasasında görülen soğuma sinyallerini nasıl okumamız lazım?
Yani orada enteresan bir şekilde son gelen verilerin çok zayıf bir performans ortaya koyduğunu gördük. Haftalık işsizlik maaşı başvuruları, özel sektör istihdam rakamları ya da Ocak ayında toplam işten çıkarmalara baktığımızda 2009'dan bu yana en yüksek işten çıkarmalar söz konusu. Bu zayıflık piyasaların çok hoşuna gitmez tabii ki. Çünkü piyasaları destekleyen unsurlardan bir tanesi makroekonomik verilerin dengeli bir görünüm ortaya koymasıydı. Yani ne çok zayıf ne de çok güçlü rakamlar görmek istiyor piyasa içinde bulunduğumuz dönemde. Ama işte burada istihdam görünümünün aykırı bir tablo ortaya koyması, zayıf bir eğilim ortaya koyması tabii ki risk iştahını negatif etkileyen bir unsur. Bunun zaten yansımalarını dün de gördük. Burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Tabii zayıf istihdam demek faiz indirimlerinin gelmesini de kolaylaştıran bir zemin yaratıyor aslında baktığımızda, ama burada şu soruyu sormak gerekiyor. Faiz indirimleri neden geliyor? Faiz indirimleri enflasyonun geri çekilmesinden dolayı geliyorsa evet, bu piyasaları çok büyük ihtimalle pozitif etkileyen bir unsur olarak çalışır. Yukarı yönlü hareket etmeyi tetikler borsalarda, hisselerde ama bu faiz indirimlerinin nedeni eğer istihdamdaki giderek zayıflayan görüntü ise bunun belli bir noktadan sonra ekonomik aktiviteye de negatif yansıyacağını düşünerek piyasalar buna negatif tepki verir. Bunun zaten dün de çok net bir örneğini gördük. Dolayısıyla istihdamdaki görünümün zayıflık sinyalleri vermeye başlaması bana göre kısa vadeli görünüm açısından çok hoş bir tablo çizmiyor. Gelecek hafta Amerika'da tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak biliyorsunuz. O rakamların da son birkaç günde gördüğümüz verilere paralel olarak zayıf bir eğilim ortaya koyması halinde FED'den belki faiz indirimi beklentilerin biraz daha öne çekildiğini görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Az önce siz de bahsettiniz. Haziran ayında ilk faiz indirimi bekleniyor bu yıl ama bu veriler böyle gelmeye devam ederse, gelecek haftaki veri de zayıf bir tablo çizerse daha erken bir dönemde faiz indirimini piyasalar fiyatlamaya başlayabilir. Ama bu piyasayı pozitif etkiler mi derseniz bence istihdamdaki zayıflıktan dolayı gelecek faiz indirimlerine piyasaların tepkisi çok pozitif olmayabilir.
O zaman Amerika Birleşik Devletleri ile devam edelim. Mayıs ayında bir oyuncu değişikliği yaşanacak Fed'de. Powell dönemi sona erecek ve artık Kevin Warsh'lu bir Fed'e adım atmış olacağız. Siz bu oyuncu değişikliğiyle beraber Fed'den nasıl bir politika izlemesini bekliyorsunuz? Powell-vari bir politika devam eder mi? Kurumsal yapı korunur mu? Yoksa daha Trump yanlısı bir politika izlenip bir ekstra faiz döngüsüne girer miyiz?
Yani aslında bu sorduğunuz soru piyasaların da cevabını bilmediği, cevap aradığı en önemli soru zaten. Dolayısıyla Warsh'un isminin açıklanmasıyla birlikte volatilitenin kaynaklanmasının en büyük sebebi de buydu. Piyasaların şu anki beklentisinde aslında Warsh açıklanmış olsa bile çok anlamlı bir değişim görmüyoruz. Hala yılın ilk yarısında bir, ikinci yarısında bir olmak üzere toplamda iki faiz indirimi bekleniyor. Ama Warsh'la birlikte eskiden öngörüldüğü kadar kuvvetli bir faiz indirimi döngüsü gerçekleşmeyebilir fiyatlaması biraz daha ön plana çıktığı için ya da diğer adaylara kıyasla bakıldığında Warsh'un geçmiş dönemlerdeki açıklamaları daha şahin nitelikte olduğu için piyasaların tepkisi negatif oldu. Fakat ben bu tepkinin özellikle son dönemde Warsh isminin açıklanmasıyla birlikte verilen tepkinin biraz aşırı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla piyasaların Warsh'u biraz daha fazla dinlemeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ondan gelecek açıklamalar doğrultusunda özellikle QE konusundaki açıklamaları bence biraz önemli olacaktır. Çünkü oraya negatif bakan bir söylemi vardı geçmiş dönemlerde ama QE'ye baktığınızda artık QE adımları Fed'in normal olağan adımlarına dönüşmüş durumda. Bir para politikasına dönüşmüş durumda. Güçlü bir para politikası olarak da bunu kullanıyor. Dolayısıyla oradaki görünümü biraz daha önemli olacaktır. Ki şöyle bir benzetmesi vardı Warsh'ın. QE'ler aslında Robin Hood'un tersi bir eğilim yaratıyor. Yani zenginden alıp fakire vermek yerine fakirden alıp elinde varlık olanlara para kazandıran bir araç olarak görüyordu. Tabii bu piyasaların çok hoşuna gitmeyen bir açıklama olmuştu ve bu ismin aslında Fed Başkanı olarak aday gösterilmesi de piyasalara ister istemez doğal olarak çok anlaşılabilir bir şey bu. Negatif tepki vermeye yöneltti. Ama ben başkanlık koltuğuna oturduktan sonra Warsh'un aynı açıklamalarını, negatif açıklamalarını devam ettireceğini sanmıyorum ki normalde de yanlış hatırlamıyorsam The Economist'in bir çalışması vardı. Orada Warsh'un söylemlerini iktidardaki partiye göre bir değerlendirme yapmışlardı ve Cumhuriyetçi Parti'nin iktidarda olduğu dönemlerde çok daha ılımlı açıklamalar yaptığını da gösteren bir çalışmaydı bu. Dolayısıyla ben koltuğa oturduktan sonra o kadar da negatif bir açıklama yapmayacağını, piyasaların artık o aşırı tepkisinin oluşmayacağını düşünüyorum.
Murat Bey, o zaman yine Amerika Birleşik Devletleri ile devam etmek istiyorum. ABD borsalarında artan bir volatiliteden bahsediyoruz. Bu durum yatırımcı davranışlarını nasıl etkiliyor?
Yani burada aslında daha çok piyasalarda şunu görüyoruz. Teknoloji şirketlerinden diğer şirketlere biraz daha geçiş söz konusu. Dolayısıyla bu eğilimin belki önümüzdeki dönemlerde biraz daha devam etmesi beklenebilir ki <clears throat> S&P 100 ile S&P 500 arasındaki kıyaslamaya baktığımızda S&P 100'den çıkışların biraz daha fazla olup S&P 500'e yayılmaya doğru gittiğini görüyoruz. Bence bu çok sağlıklı bir gösterge. Yani belli hisselerde, belli gruplarda yoğunlaşma olmasından ziyade bu eğilimin biraz daha genele yayılmasını oldukça önemli olduğunu düşünüyorum ki bu genele yayılan bir iyimserliği de tetikleyecek bir unsur olarak çalışabilir. Çünkü belli şirketlerin, belli sektörlerin liderliğinde hareket eden piyasalar düzeltmelere de çok çok açık bir hale geliyor. O yüzden ben bu eğilimin 2026 boyunca devam edebileceğini düşünüyorum ama bu şey demek değildir. Yani <clears throat> teknoloji şirketlerinden çıkışı gerektirecek, teknoloji şirketlerinde bozulmayı gerektirecek bir görüntü oluştuğunu da düşünmüyorum. Çünkü kar rakamlarına baktığınızda, kar beklentilerine baktığınızda özellikle 2026 yılında S&P 500 şirketlerinin karlılığında çift haneli büyümeler bekleniyor. %15'ler civarında büyümeler bekleniyor ve bunun temel kaynağı da teknoloji olduğu için teknolojinin eşlik etmediği bir yükselişin piyasalarda çok fazla gerçekleşmeyebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden teknoloji bence hala portföylerde olmalı.
Murat Bey, şimdi biraz da Avrupa konuşmak istiyorum ancak müsaadenizle önce bir haberimizi girelim. İzleyicilerimizin de hafızalarını tazeleyelim. ECB ve BOE'den faiz indirim kararı çıkmadı. Zaten beklentiler de faizlerin sabit tutulması yönündeydi. Kararların ardından hem ECB Başkanı hem BOE Başkanı'ndan önemli mesajlar geldi, izliyoruz. Piyasaların odağındaki Avrupa faiz kararları açıklandı. Avrupa Merkez Bankası politika faizini beklentiler doğrultusunda %2'de sabit tuttu. Faiz kararı sonrası açıklamalarda bulunan ECB Başkanı Lagarde, küresel ticarette yaşanan belirsizliklere dikkat çekerek enflasyonda görünümün alışılagelenden daha belirsiz olduğunu belirtti. Güçlü euro enflasyonu beklenenden daha fazla aşağı getirebilir dedi. Lagarde bir döviz kuru hedeflemediklerini ancak kurun büyüme ve enflasyon görünümü için önemli olduğunu vurguladı. Bu nedenle döviz kuru gelişmelerini her zaman yakından izliyoruz ve yönetim konseyi bu konuyu bugün tartıştı şeklinde konuştu.
Is incorporated in our baseline.
İngiltere Merkez Bankası da politika faizini %3,75'te sabit tuttu. 5 üye faizlerin değiştirilmemesi, 4 üye ise %3,5'a düşürülmesi yönünde oy kullandı. Bu durum önümüzdeki döneme ilişkin bir indirim sinyali olarak algılandı. Kararın ardından açıklamalarda bulunan BOE Başkanı Andrew Bailey, enflasyonun bu seviyede kalmasını sağlamalıyız. Bu yüzden bugün faiz oranlarını sabit tuttuk. Her şey iyi gidiyor. Bu yıl içinde banka faiz oranlarında bir miktar indirim olabilir dedi. Evet Murat Bey, haberimizi izledik. İzleyicilerimizin de hafızasını tazelemiş olduk. Şimdi bu konuda aslında sizin yorumlarınızı almak isterim. ECB ve BOE'nin faizleri sabit tutması piyasalar açısından nasıl okunmalı?
Yani ECB'nin böyle bir adım atması zaten sürpriz değil. Son dönemdeki Euro'daki değer kazanımı az önce haberde de bahsettiğiniz gibi enflasyon açısından, enflasyon hedeflemesi açısından sıkıntı yaratan bir durum. Enflasyon zaten hedefin altında seyrediyor ve bu etkiyi daha da derinleştirebileceği için burada faizlerin sabit kalması zaten <clears throat> en olası seçenekti ve piyasada etkisi de aslında son derece limitli kaldı. Önümüzdeki dönemde de zaten ECB'nin bu yılın devamına baktığımızda çok anlamlı bir adım atma ihtimali yüksek görünmüyor. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. <clears throat> Eğer enflasyon rakamı burada en önemli belirleyici unsur olacaksa ve enflasyon hedeflemesi ECB için önemli bir konu başlıksa ki önemli. Euro'daki değer kazanımının devam ettiği bir senaryoda eğer değer kazanımı burada devam ederse biz ECB'nin hani şu anda hiç fiyatlamalarda, senaryolarda belki olmayan bir tablo ama ECB'nin yıl içinde yeniden bir faiz indirimini gündemine aldığını görebiliriz. Ama bugün itibariyle baktığımızda şu anda böyle bir tablonun olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. İngiltere Merkez Bankası tarafında da aslında bir faiz indirimi ihtimali hala söz konusu ama bunun kısa vadede gerçekleşmesini gerektirecek bir makroekonomik zeminde olduğumuzu söylemek zor. Dolayısıyla burada enflasyonun ortaya koyacağı tablo İngiltere tarafında ve perakende satışlar tarafında özellikle aldığımız rakamlara baktığımızda bunlar önemli olacaktır. Ama şu anki görüntü en azından kısa vadede İngiltere Merkez Bankası'nın da acil şekilde bir adım atmasını gerektirecek zeminde olmadığımızı düşündürüyor. O yüzden kurlar tarafındaki görünümü ne İngiltere Merkez Bankası ne de Avrupa Merkez Bankası ECB belirleyecektir. Daha çok Fed belirleyecek gibi duruyor.
Murat Bey, o zaman kripto varlıklara da yakından bakmak isterim. Bitcoin'de bir süredir bir düşüş trendinden bahsediyoruz. Tarihi dip noktaları test ediyor. Bitcoin'de görülen bu sert düşüş riskli varlıklara bakışı değiştirir mi? Bitcoin'de bir hikaye değişikliğinden mi bahsediyoruz yoksa bir trend değişikliği mi var?
Yani kripto para birimlerinin aslında değerini ölçmesi, bir adil değer bulması çok çok zor. Dolayısıyla buradaki volatilitenin devam etmesi bence çok anlaşılabilir. Aşağı yönlü hareket etme eğiliminin güç kazandığı dönemlerden birinde yaşıyoruz şu anda. Özellikle de risk iştahının güçlü olmadığı dönemlerde bu baskı çok daha <clears throat> belirginleşebiliyor ki burada arz talep dengesinin bozulduğunu da çok net bir şekilde okuyabiliyoruz. Ve jeopolitik risklerin ön planda olduğu dönemde bulunduğumuz için bu tip varlıkların adil değerini ölçmenin kolay olmadığı varlıkların risk iştahının güçlü olmadığı dönemlerde, zayıflamaya doğru gittiği dönemlerde daha fazla baskı altında kalması bence doğal. Dolayısıyla Bitcoin'de bu geri çekilme ve çok sert bir geri çekilme gördük. Son bir yılda %30'un üzerinde geri çekilme söz konusu ama henüz bir taban oluşumu görebiliyor muyuz derseniz hayır, göremiyoruz. Çünkü özellikle evet teknik görünüm hala zayıf ama temel taraftan baktığımızda da temel tarafta risklerin tam olarak ortadan kalkmadığı bir dönemden geçtiğimizi düşünürsek Bitcoin'de ya da kripto varlıklarda şu anda denge bulunmadığını henüz ve aşağı yönlü risklerin devam ettiğini söylemek bence çok yanlış olmaz.
Murat Bey, şunu da sormak istiyorum. Sizce kripto piyasası makro gelişmelere daha mı duyarlı hale geldi?
Makro gelişmelerden ziyade bence risklere daha fazla duyarlı hale geldi. Dediğim gibi riskler arttığı zaman bunun ilk etkilerini hisse senedi piyasalarında değil belki altında, gümüşte de değil ama çok rahat bir şekilde kripto para birimlerinde görebiliyoruz. Dediğim gibi bu daha çok alıcı satıcı dengesinin bozulmasından kaynaklanan bir zemine oturmuş durumda ve işte adil değerini hesaplayamadığınız bir varlıktan bahsettiğimiz için bu tip makroekonomik dengelerden ziyade özellikle jeopolitik risklerin arttığı dönemlerde ya da piyasaların riskleri biraz daha fazla fiyatlamaya başladığı dönemlerde bu tip varlıklarda aşağı yönlü eğilimin güçlü olması şaşırtıcı değil ki zaten sadece jeopolitik riskler de değil, yani bütçe dengelerine baktığınızda birçok ülkenin son derece borçlu olduğunu, Amerika başta olmak üzere Japonya'da da buna tabii ki dahil etmek gerekir, borçlu olduğu bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla riskler yüksek olduğu için bu tip varlıklarda daha çok risk iştahının güçlü olduğu dönemlerde iyi performans gösterdiği için ben bu performansın son günlerde karşılaştığımız performansı yıllık bazda %30'un üzerinde değer kaybına ulaşılmış olmasının en azından kripto tarafında çok sürpriz olduğunu düşünmüyorum.
Murat Bey, çok teşekkürler aktardıklarınız için. Vakit ayırdınız, sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, küresel görünümü noktalıyoruz. Hoşça kalın.